Evet, herkese iyi günler. Yeni bir haftaya adım atacağız. Geçtiğimiz hafta aslında çok oldukça oynak bir haftaydı. Yani endeks aslında %0.01 oynadı. Yani neredeyse bir önceki haftaya göre hemen hemen aynı yerlerde bitirdi ama hafta içindeki oynaklığa baktığınız zaman %6.2 gibi böyle yüksek bir oynaklık oldu. Tabii ki bu oynaklık esnasında bizde oldukça sert hareketler yaşandı. Gün içinde çok büyük bir %2'lik bir düşüş oldu. Ertesinde ama hemen aynı gün endekste tekrar bütün o %2'ler alındı ve artı seviyede oldu. Şimdi burada çok önemli bir durum var. O da şu. Bu tarz günler yaşanırken genelde insanlar çok fazla duygusal hareket ediyorlar ve genelde büyük resmi <coughs> almıyorlar ve resmin içinde yok oluyorlar ve piyasa psikolojisinin tamamen esiri olabiliyorlar. Hepsi var burada. Burada bir miktar böyle bir daha şöyle bir kafayı bir yukarı doğru bakıp daha şöyle bir dünyaya bir bakmakta, başka yerlerde neler oluyor bunlara bir bakmakta da yarar var. Biraz ondan size de bahsetmek istiyorum ben aslında. O nedenle şimdi hemen bir Finnet 2000'i bir açayım, size de ifade edeyim. İşte gördüğünüz gibi geçen hafta endeks %0.01'lik bir hareket yaptı. Aslında hiçbir şey yok. Bankacılık endeksi şurada aşağıda %2,93'lük bir eksisi var. O düştü. O tarafta bir miktar daha satışlar aldık. Ama bir baktığınız zaman XU30 endeksi %0,46 gibi artıda, en azından bir miktar da artıda bitti. Ama bunlar tabii çok çok güçlü hareketler olmadı. İsterseniz hemen öbürüne geçmeden önce kimler daha iyi bir, mesela spor endeksi %6,58 gitmiş. Gıda şirketlerinde bir hareket oldu %4,52. Kimya %4,12 oldu. Tüpraş'ın burada bir etkisi var. Leasinglerde %4 ve ticaret endeksinde %3 ve ulaştırmada havacılığın etkisi var. %2,87 gibi bir yükseliş yaşandı. En çok düşenlerde çimento şirketleri %5,45 düştü. Mesela Oyak yükseldi. Oyak Çimento, ama Çimsa'nın etkisi oldu burada. Çimsa'da çok sert, çok hızlı bir yükseliş yaşamıştı. Arkasından da yine bir düşüş oldu. Sigortalarda %5,31'lik düşüş oldu. Metal ana sanayi %4,2 düştü. Yani Ereğli'yi aldık, Başka çelik şirketlerini de aldık. Hala mesela çok ciddi, çok güçlü sinyaller yok o tarafta. Elektrik ve enerji şirketlerinde satışlar oldu ve bakın likit banka endeksi yine %3 gibi bir düşüş yaşadı. Şimdi isterseniz Forex ekranımızı bir açalım. Forex ekranımızda endeksi bir açalım. Orada önce bizim endeksimiz ne yaptı? Bu default bir grafik. Öncelikle size burada şunu bir göstermek istiyorum. Yani şu var, bizim XO100 endeksimiz. İzlediğiniz gibi 16 Ekim'den itibaren 50 günlük ortalamasının altına düştü. Ve aynı zamanda da 22 günlüğün de aşağısına indi. Zaten 16 Ekim'den itibaren artık çok net bir sata girdi. Aslında ertesi gün 10-17 Ekim'de yeniden bir yukarı hareket yapıyor. Fakat yemiyor. Arkasından asıl yani 18 Ekim'de ortalamanın altına iniyor. Şimdi şurada izlerseniz bu düşüşte aşağı yukarı 7400 seviyelerinden çok ciddi bir alış var. Yani endeksi bir türlü 7400 seviyesinin aşağısına indirilmiyor. Şurada da var o seviyeler. Şurada da yani Ağustos ayı da mesela 7400'lerin çok ciddi bir şekilde test edildiği bir yerler. Burada da yine şurada 1, 2, 3, 4, hele hele bu zaten 1 Kasım günü yaşanan o gün işte %2 gün içinde %2 eksiye girip aniden yukarı doğru hareket ettiği o gün. O gün de bu. Burada önemli bir durum var. 7400 seviyesini çok güçlü bir destek noktası olarak işaret ettik. Bu kadar. Yani bunun anlamı şu: endeks 7400'ün altına düşmez diye bir yorum yapamazsınız. Olabilir ama 7400'ün altına düşerse daha aşağı doğru çok sert bir hareket olabilir. Yani bu böyle 7400'den 7000'e doğru bir hareket olmaz o. O çok daha aşağıya. Yani o öyle bir önemi var. Tıpkı aynı önem yukarıda 8450, 8500 artık her nerede şey yaparsanız orada da var. Orayı da çok ciddi bir şekilde işaret ettik. Yani bunun da anlamı şu: endeks 8500'ün üstüne çıkarsa bu çıkış öyle 500 puan daha yukarıya gitmek amaçlı olmayacak. 8500'ün üzerine çıkan endeks çok ciddi bir şekilde 10.000, 11.000, 12.000 gibi bir hedefle hareket edecektir. Yani burada anlatmak istediğim şey şu: 7400'ün altına düşersek çok daha aşağılara doğru bir satış olabilir. 8500'ün üstüne de çıkarsak da çok daha yukarıya da hareket olabilir. Bunları bir kere bir yere not almakta yarar var. Peki şimdi şu anda endeks 7400'ün altında değil. Ama ortalamalarının da altında. Mesela şu anda mouse burada, şu anda biraz daha zoom yaptım size. 50 günlük ortalama yani şu 8023'lerde şu anda. 22 günlükle şimdilik ilgilenmiyoruz. Asıl olan o 50 günlük 8023. Bu böyle yatayda, dikkat ederseniz bakın yükseliş eğilimi bitmiş, artık yataya girmiş. Yani bu da önemli bir şey. Endeksimiz teknik olarak satta şu anda. Peki yukarı doğru bir toparlanma oldu son 3 günde. 8050, 8050'lere falan tekrar test etme şansımız var mı? Var, olabilir, yapabilir. Ama şurada bakın aşağıda MACD var. 26-12 9'luk MACD. Yani ana MACD bu. Bu çok aşağıda, sıfırın altında bir miktar bir toparlanma yapıyor. İyi bir haber ama bu sıfırın altında kaldığı müddetçe 8000'lere doğru bir hareket olsa bile muhtemelen oralardan tekrar satışlar etkili olabilir. Bunu da ifade edeyim. Yani ana fikir olarak şunu söylemek istiyorum. Bir, 7400'ün yani şu saatten sonra bir kere hani 8500'lerde satmayanlar için söylüyorum. 7400'lerin üzerinde kaldığı müddetçe panik bir şekilde hareket etmek ve satış yapmak çok mantıklı değil. Ama 7400'ün altına düşüyorsak eğer endeks olarak bu işin de şakası yok. Orada işte artık eldeki hisseler biraz daha azaltılma yoluna gidilebilir mesela. Bu yatırımcıysanız eğer hani ben çok fazla satış yapmayan bir insanım örneğin. Yani 7400'ün altına düşse bile mevcut hisselerimi tutarım. Çünkü ben bu yani 3 gün sonrası için ya da 3 hafta sonrası için hareket etmiyorum. Ben 3 yıl sonrası için hareket eden birisiyim ve bunlardan da bahsetmek isterim. O yüzden hareket etmem ama iyi bir yere inerse de oradan da ilave bir taze miktar parayla da alış yapmak isterim. Haftalık grafiğe baktığınız zaman şunu bir atayım şuradan sizi şaşırtmasın. Haftalıkta bakın geçtiğimiz hafta 22 haftalık ortalamayı test etti. Endeks oraya geldi, bacak attı ve yukarı doğru çıktı. Bu tabii önemli bir hareketti. Tahmin ediyorduk çünkü 22 günlük ortalamayı en etkileyen 11'e 9 MACD hala sıfırın üstüydü. Buradan bir tepki olacağı zaten aslında teknik olarak çok ciddi bir şekilde de ortadaydı. Bu da var mesela, yani bunu bilenler böyle 7300'lere geldiği gün aslında alış yapanlar oldu. Size şunu söyleyeyim, tekrar alayım kendimi ekrana. Borfin'de benim stratejik teknik analiz eğitimim var. Orada ortalamalarla MACD arasındaki çok önemli bir ilişki var. Ondan söz ediyorum. Yani oradaki eğitimin içinde de bir video, iki video tamamen ona ayrılmış vaziyette. Orada aslında çok tabii yıllardır izlemiş olduğum bazı bilgileri orada size aktardım. Mesela o eğitimi alanlar ve bunu da unutmayanlar varsa muhtemelen 7300'de hem 22 haftalıktaki ortalamaya geldiğini gören hem de kısa vadeli ve uzun vadeli MACD'lerin hala sıfırın üzerinde olduğunu görenler muhtemelen buradan alış yapmış olabilirler. Yaptılarsa çok da iyi bir harekette yaptılar. Onu da ifade edeyim. Şimdi kısa vadede bir toparlanmalar var. İşte bakın kısa vadeli MACD artık düşüşünü bitirmiş. Aşağıda o biraz daha yataya doğru, hatta sıfıra doğru bir yaklaşma var ama hala sıfırın altında. Ama bir toparlanma var. 50 daha uzun vadeli MACD hala sıfırın altında ama o da giderek ortalamasına yaklaşmış ama hiç belli olmaz. Ortalamaya gelir, onunla öpücük atar, aşağı doğru yeniden ivmelenebilir. O yüzden hala sıfırın altında. Bunlar şey değil. Ha, bir saatlik, 2 saatlik grafiklerde biraz toparlanmalar falan var ama hani onların ömrü de zaten bir saat oluyor. Yani bir saatlik grafikten aldığınız bir sinyalin ömrü bir saatlik olur. Yani bir saat sonra bambaşka bir sinyal de alabilirsiniz. O yüzden bakmanın çok anlamı yok. Şimdi asıl anlatmak istediğim şey şu. Şu günlerde biz böyle iniyoruz aşağı doğru. Değil mi? Asıl işte 24 Ekim'de bir tepki yaptık. 25 Ekim'de çok anormal bir düşüş daha. Sonra bir daha tepki, yine anormal bir sallama daha, bir silkeleme daha. Peki şunu tekrar açalım. İşte şu günlerde çok ciddi oynaklıklar var. 25 Ekim'den itibaren şuradan 20 Ekim'de gidiyoruz. 25 Ekim'de iniyoruz ve asıl gün şu gün zaten 1 Kasım günü aşağı inip yukarı çıkışlar, yani çarşamba günü inanılmaz bir gün o. Peki biz burada bunlarla uğraşırken dünyada neler oluyor? Mesela Amerika'yı bir şey yapalım, izleyelim. US 500'ün CFD'sini açalım. Evet. İyi izleyin. 27 Ekim'den itibaren Şimdi bizde tabii bu 25 Ekim'de Amerika'daki bu sert düşüş bize de sirayet etti, vurdu. Aşağı doğru hareketler var ama 27 Ekim'den sonra 30 Ekim, 1 Kasım, 31 Ekim, 1 Kasım, hele o 1 Kasım bizim asıl böyle yukarı aşağı oynadığımız günler. Gördüğünüz gibi Amerika endeksi inanılmaz bir yukarı doğru ortalamasına yönelik bir tepki yaptı. Bakın aynı şey burada da var. 50 günlük ortalamasına gelmiş ama MACD hala sıfırın altında. Muhtemelen buralarda bu tekrar bir realizasyon yiyecek, aşağı doğru inecek. Ama anlatmak istediğim o değil. Amerika'da havalar iyi. Biz içeride böyle yukarı aşağı iş yaparken Amerika'da havalar iyi. Avrupa'ya bir bakalım. Stoxx 50 endeksine. Orada da çok iyi. Bakın 31 Kasım, 30 Ekim, 31 Ekim, 1 Kasım, 2 Kasım. Orada da iyi. Burada da bakın 50 günü test etmiş. Hala MACD'ler eksi. Çok büyük ihtimalle hani gelecek hafta Amerika'da ve Avrupa'da aşağı doğru realizasyonlar olabilir burada. Bu şu çıkıyor ama onu o değil anlatmak istedim. Yani biz içeride bunlarla uğraşırken burada da yaşananlar bu. Peki MSCI Gelişen Ülkeler Endeksine bir bakmak lazım. EM endeksi şu. Bunu çizgi yapalım. Çizgi yaparsak daha net anlarsınız. Bakın o da 2 Kasım'dan itibaren bu da yukarı doğru çok şık bir yukarı bir hareket yapıyor. Yani dünyada bizden başka böyle bir hareket yapan yok. Peki İsrail endeksine bakalım. Tel Aviv 35 endeksi. Tel Aviv 35 endeksi. Tel Aviv 35 endeksi de hatta bunu yine bir mum alalım. Bakın o zaten şeyden beri, yani 26 Ekim'den itibaren yukarı doğru çok sert bir yükseliş yapıyor. Hatta bugün biliyorsunuz pazar günü açık o endeks. Bugün hatta böyle gapli bir açılış yapmış vaziyette böyle yukarı doğru. Bunlar var. Peki bu da bitmedi. Bu da bitmedi. Asıl göstermek istediğim şey şu. CDS'ler. CDS'e baktığınız zaman, hatta biraz daha size şunu göstereyim. Şu gün bakın 27 Ekim günü CDS'imizin şeyi 410'larda, 410'larda. Biz endeks olarak düşerken 27 Ekim'den itibaren CDS'lerimiz 367.50'ye kadar iniyor. Şu anda 367.50'lerde zaten. Yani biz CDS'imizin zaten düşüyor olması Türkiye'ye yönelik risk algılamasının da zaten bayağı bir yani iyileşiyor falan olması anlamına geliyor. Bunlar da oluyor. Ama bütün bunlar olurken biz endeks olarak içeride böyle oynadığımız için insanların çoğu Bu psikolojinin içerisinde maalesef mahvoldular ve bu tarz hareket ettiler. Söylemek istediğim şey şu. Piyasalarda sert hareketler her zaman olabilir. Ama bunlar olurken bizler her zaman rasyonel olarak bakmalıyız. Rasyonel bir şekilde de bu harekete sebep olan faktörler nelerdir diye bunlara bir bakmamız lazım. Hatta işte CDS'lere bakmanız lazım. Biz içeride endeks olarak uğraşırken dolarda öyle çok sert yukarı bir hareket yok. Böyle bir hamle de yok yani içeride. Bunlar da yok. Bunlar iyi. CDS'ler aşağıya doğru şey yapıyor, iniyor. Gelişen ülkeler endeksi yukarı, Amerika yukarı, Avrupa yukarı. Petrol bile artık düşmüş. Tamam, İsrail falan anlıyorum ama hani petrol aşağıya doğru iniyor. Ons altın artık çıkmış 1990'larda ampul gibi orada bir izle gör yapıyor artık. Hani daha fazla fiyatlamalar falan o tarafta da yapılmıyor. Bunların hiçbiri yok. Biz içeride %2 bir düşüyoruz. Ertesi gün yeniden bir %2 aşağıya hareketler yapıyoruz. İnsanların o sırada tabii psikolojik olarak yaptığı hareketler, verdiği kararlar etkili oluyor. Vade sonu olması bakın önemli. Vade sonu vadelilerde bunlar etki etmiş olabilir. Üstüne bir de Fed var. Fed bir de güvercin hareket vermiş. Yani çok fazlası satan olmuş, çok fazla satan olmuş, korkmuş, etmiş ama işte böyle rasyonel olarak baktığınız zaman aslında satmak için bir sebebin olmadığını da anlıyorsunuz orada da. Bence geçen haftayı böyle okumakta çok büyük bir yarar olduğunu tahmin ediyorum ben. Şimdi gelecek hafta gündeme baktığınız zaman şöyle bir gündem var. Tabii İsrail ve Filistin olaylarını takip edeceğiz. İsrail'in kara harekatı devam ediyor. Maalesef çok büyük katliamlar var. İşte bugün de hastane vuruldu. İnanılmaz bir katliam var. Çok böyle üzücü görüntüler var. Dünyada da tepkiler var bununla ilgili. Fakat yeterli değil. Yeterli olsaydı zaten bunlar yani olmazdı. Ama piyasalara baktığınızda piyasalarda bu savaşın bölgesel bir savaşa dönüşmeyeceğine yönelik, dönüşmesine yönelik bir fiyatlama yok açıkçası. Eğer olsaydı yani bunun bir İsrail-İran, İsrail-Mısır, İsrail-Libya gibi bir savaşa dönüşme fiyatlaması olsaydı muhtemelen petrol düşmez, yukarı doğru giderdi. Ons altın çoktan 2070 seviyesinin üzerine çıkıp çok daha yukarı yerlere doğru hareket ederdi. Ama şu anda dünyada böyle bir fiyatlamada yok. Dünya bunu hani piyasalar açısından bu konu şimdilik hani bir yere kadar geldi. Bir tansiyon var ama o tansiyon orada yatay bir seviyeye girdi diye okunuyor. Ama tabii öbür yandan da çok büyük katliamlar var. Masum insanların ölümleri devam ediyor. Bu da her gün görüyoruz ve üzülüyoruz. Bu şekilde bir şeydeyiz maalesef. Ortadayız. Yani piyasalar bazen gördüğünüz gibi çok böyle insani bir şekilde de yaklaşmıyor olaya. Yani bunu yıllardır da bu böyle maalesef. Evet, bunların haricinde gelecek hafta bizde çok önemli bir haber şey yok, veri akışı yok. Cuma günü bir tek sanayi üretim verisini alacağız. Ama yarın Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken içeride Hakan Fidan'la görüşecek. O görüşme önemli. Yani nasıl bir açıklama yapılacak? İşte İsrail-Hamas gerginliği, İsveç'in NATO üyeliği gibi mevzular masanın üzerinde olacağı tahmin ediliyor. Bunlar hakkında bir şey yapılacağı öngörülüyor. Bunun haricinde ya ana muhalefet partisinde bir seçim oldu. Orada Özgür Özel yeni Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı oldu. Buradan sonra iç siyasette nasıl bir seyir olacak? Bunlar da hani bir şekilde şey yapılacak, izlenecek yani. Bunlar bizim izleyeceğimiz şeyler. Amerika'da çok önemli bir veri akışı yok ama Amerika'da neredeyse hemen hemen her gün, hatta her gün en az böyle 3 tane Fed üyesi sürekli bazı şeyler yapacak, açıklamalar yapacak. Onları biraz da izleyeceğiz. Başkan Powell da çarşamba ve perşembe günleri onun da yapacağı bir konuşma var. Avrupa'da da çok önemli bir veri akışı yok. Hani sanayi üretimi var, perakende satışlar var Cuma günü. Bunlar önemli olur ama Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde da çarşamba günü bir yine konuşma yapacak. Bunları da takip edeceğiz. Bilançoları alıyoruz. O tarafta yine güçlü, yani sonuçlar iyi geliyor. Çok böyle güçlü sonuçlar var. Ben bu haftaki yazıma da yazdım. Oradan da okumanız mümkün. Yani benim kendi sitemde tuncayturşucu.com'da onu okumanız mümkün ama mesela otomotivlerden Ford Otosan, Tofaş, Fabrika, Traktör'de çok iyi bilançolar var. Çok güçlü nakit akışları var ve çok da bu hisseler dikkat ediyorsanız 3 aydır da aşağıya doğru böyle iniyorlar. Yani epey bir overall'ları falan da etkilediler. Geldiği noktalar ve son gelen karların artışıyla beraber FK çarpanları da bayağı cazip yerlerde oluyor. Anadolu Efes, Coca-Cola'da yine hem büyüme hem kar marjının artışı hem de nakit akışları çok güçlü. Burada Anadolu Efes fiyat kazanç çarpanı olarak bir tık daha öne çıkan bir firma. Brisa, Kalekim, Kocaer Çelik, Astor gibi şirketler çok iyi rakamlar getirdiler. Ancak işte piyasa çarpanları yüksek, bir miktar böyle yüksek bu şirketlerde. Mesela bir şekilde bunlarda bir aşağı bir hareket falan oluşursa çok daha iyi fırsatlar vermeleri mümkün olabilir. Oluşursa tabii. Yani bu hisseler düşer şeklinde falan yani algılamayın yani. Düşerse. Bunun haricinde Kocaer Çelik, demir çelikler arasında mesela şu ana kadar Ereğli geldi, Yükselen Çelik geldi. Çok iyi değiller onlar. Yani hala çok zayıflar. %1 gibi kar marjı var. Hani şaka gibi çok kötü. Aha, Yükselen Çelik şunu söylüyor. Bu çeyrekte bir toparlanma ve normalleşme var diyor. Ama tabii bu ne kadar daha devam edecek bilmiyoruz. Ama Kocaer Çelik bu şirketler içerisinde tamamen pozitif yönlü ayrışan bir şirket olduğunu da söylemek istiyorum. Ama tabii ki piyasa çarpanları biraz yüksek. Holdingler içinde Akhol ve Koçhol'de iyi sonuçlar var ve çok da cazip çarpanlardalar. O taraf benim dikkatimi çekiyor. Perakendelerde Migros'u aldık. Migros'ta çok güçlü bir nakit akış var. O ve bence piyasa çarpanı bir miktar daha iyi ama tabii Teknosa da geldi. Teknosa'da da çok iyi bir hem cirosal artış hem kar marjlarındaki yükseliş hem de çok güçlü bir nakit akışı ve yine FK çarpanı olarak da oldukça cazip bir noktada olduğunu söylemek lazım. Hani Akçansa ve Deva geldi ama hani ne kadar fiyatlarına yansıtırlar bilemiyoruz ve Türk Hava Yolu'yla TAV hani güçlü rakamlar var ama TAV'da mesela her şey güzel, sadece brüt kar marjı geçen yılın altında kaldı.
Geçen yılın daha aşağısında bir kar marjı var. 3 aylıkta, 3. 3 aylıkta ve 9 aylıkta da negatif bir nakit akışı var. Bunların haricinde tabii Türk Hava Yolları çok daha iyi buna göre ve piyasa çarpanı olarak da çok daha iyi bir yerde. Ama yine de TAV'daki sonuç da gayet iyi ve bir de Vesbe, yani Vesbe'de gelen bilanço çok iyi, çok güzel mesajlar var, sinyaller var ve FK çarpanı da o tarafın gayet iyi. Gelecek hafta yine bir sürü alacağız ve Perşembe günü bilançoların son günü olacak zaten. Bunları da söylemek istedim sizlere. Sakin olun. Başka hiçbir şey değil. Biraz hani oynak günlerimiz var. 7400 çok önemli. 7400'ün aşağısı çok hoş olmaz. Ama hani CDS'lerdeki bu iyileşmeler, bunlar çok çok önemli. Gelecek hafta Amerika'da, Avrupa'da bir miktar böyle realizasyonlu bir hafta olabilir. Onu bir izleyeceğiz. İşte bizde de bu malzeme yapılabilir. Bu yüzden bizde yine birkaç gün daha, hatta birkaç hafta daha böyle yukarı aşağı oynaklıklar devam edecektir diye tahmin ediyorum. Bu dönem çok önemli bir avlanma zamanı bence. Yani uzun vadeli yatırımcılar için çok çok önemli bir avlanma zamanı. Bilançolar işte var. Açacağız, bakacağız, inceleyeceğiz. Hani hakikaten böyle güzel şirketlerde bu tarz böyle düşüşler aslında çok güzel de fırsatlar da yaratıyor. Belki de mevcut olan elinizdeki mevcut hisseyi daha iyisiyle de değiştirmek için de bir fırsat olacak. O nedenle hani bu günleri ben okuma, araştırma, analiz etme ve avlanma zamanı olarak algılıyorum. Kısa vadede alsatçılara için çok ya işte yani anlattım ne demek istediklerimi, kısa vadeli yorumumu. Alsatla bizim işimiz yok. Bizler çünkü borsacı değiliz. Bizler yatırımcıyız. Bizler hani fiyat odaklı hareket etmemekte yarar var. Bizler her zaman şirket odaklı hareket etmekten yanayız. Şirketimizi bizler izleyeceğiz her zaman. Çünkü cevabı veren o olacak. Uzun vadede şirket nereye giderse hisse fiyatı da arkasından tıpış tıpış gidecek. Bundan hiç kimsenin şüphesi de yani olmasın. Ama sizin şirketiniz aşağı doğru gidiyorsa ya da herhangi bir gelişim yapmıyorsa, cirosu artmıyorsa, öz sermayesi artmıyorsa, o olmuyorsa ya da çok az sınırlı hareketler oluyorsa hisse senedi de uzun vadede hiçbir şey yapamaz. Ama bunun aksine büyüyen bir şirketteyseniz, karlılığınız habire yükseliyorsa, artıyorsa, işte bir hikayeniz varsa Yani şirketiniz her sene bir tık daha yukarıya, bir tık daha yukarıya yükseliyorsa hisse fiyatı da onun arkasından tın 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 diye yukarı doğru gider. Her zaman böyle olmuştur. Bundan sonra da böyle de olacak. Kimse merak etmesin. Yeter ki çok büyük riskler olmasın. Yani savaş gibi, onun gibi hani böyle saçma sapan olaylar yaşamayalım yeter. Bunların haricinde söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Borfin.com'da benim verdiğim eğitimler var. Onlara ilginiz var. Çok sağ olun. Benim haricimde de pek çok hocanın da orada eğitimleri var. Onları da tavsiye ederim. Ama hani buradan başka benim herhangi bir eğitimim yok. Benim kendi YouTube'umdan, kendi Twitter'ımdan, kendi Instagram'ımdan ki Instagram adresim masa notları'dır. O adreslerden başka benim hiçbir yerde açtığım bir grubum yok. Yani WhatsApp'ta bir grubum yok. Telegram'da yok. Instagram'da bu adresler, bu adres haricinde hiçbir şeyim yok zaten. O yüzden hani size gelenler arasında böyle bazı sahtekarlar var. Bunlara da lütfen dikkat ediniz. Bana da haber veriniz. Hatta bir ekran şeyi alırsanız, görüntüsü bana da yollarsanız ben de ona göre hareket ediyorum. Hoşça kalın, iyi haftalar.